Evet, yani bu tabii ki bir öncekiyle birlikte zaten bu iki ayet ikinci madde. Yani insanların işte hastalanacağı, itikaden hastalıklı duruma düşeceği ikinci kategori ve onlara sor. Yani diyor ya işte kıyamete kadar sizin böyle bir verilmiş bir yemininiz mi var? Size verilmiş bir yemin mi var? Ne derseniz bu meşrudur, bu hüküm size aittir diye bütün demokrasi dahil bütün beşeri batıl ideolojilerin üstünü böyle sürüp süpüren bir hakikat. Onları işte hani o bahçe sahiplerinin arazisini şeye çevirdiği gibi bir yalan yanlış üzerine orayı biz kotaracağız diyenlerin maddi planda da akıbeti belli, mana planında da fikri planda da akabi belli. Böyle bir şey yok ve onlara sor hangisi buna kefil? Yani hakikaten şu anda kalkıp sorsak ya bu beşeri ideoloji. Hani biraz önce dedi ya vatandaş cin yok falan. Allah yaratırken Allah buyuruyor. Allah yaratırken siz orada mıydınız? Ya bu vatandaş neyle konuşuyor ki yani? Sen şimdi yaratırken Allah sen nasıl var yok neye göre diyorsun? Veya işte Allah Teala buyuruyor ya siz sayamazsınız Allah'ın nimetlerini. Şu anda gezegenler. Sen ha bitirdim derken Allah bir o kadar daha yaratıyor. Öyle mi? Sayabildin mi? Sayama, bırakın yapmayı. Bırakın yapmayı, yaratmayı sayamazsınız bile. Peki şu anda beşeri batıl ideolojileri, Kemalizm, faşizm, işte efendim liberalizm, sosyalizm, komünizm, emperyalizm, siyonizm vesaire vesaire vesaire. Ya siz bunların hak olduğuna dair sizin meşruiyet kaynağınız nedir? Hani derler meşruiyet kaynağı. Halk der bir kısım. Halk der. Halk da meşruiyet kaynağı olamaz. Orada halk yaratıcı değil, nesnedir, özne değil, fail değil. Onlar da yaratılmıştır. Hiçbirisi kendisini kendisi yarattığını iddia edemez. Zaten öyle dese o ilah olur. Yani kıyam binefsihi, yaratılışı kendinden olan ilahtır zaten. Bitti. Yani dolayısıyla buna kim kefil? Bunu geçmişe dönük ya benim böyle bir yetkim var, böyle bir gücüm var, böyle bir dayanağım var, böyle bir meşruiyetim var. Veya geçti konu, hadi bakayım ben sana uyacağım, burada senin peşine takılacağım. Sana tabi teban olacağım. Senin mensubun olacağım. Geleceğe dair bana bir garanti veriyor musun? He? Beni cehennemden kurtar. En fazla şunu der, cehennem yok der. Sen yok deyince yok mu oluyor? Sen mi yaratıyorsun? He, sen yaratıyorsun cehennemi de sen yaratmayınca olmayacak. Öyle bir şeyin var mı?
Neyine kefilsin sen? Geçmişle bir şeyin yok. Gelecekle hiç yok. En fazla diyor ki yok diyor, inkar ediyor yani. Yani inkar etmekle bir şey yok demekle <laughs> yani yok olur mu öyle bir şey? O zaman ben sana yok diyeyim. Hadi sen yok ol. Yani böyle bir şey yok. Bunun ne ilimsel, ne bilimsel, ne filimsel, bunun hiçbir tarafı yok. Öyleyse bakın Allah Teala aslında bunların şey hani amaç ve sebep diyoruz ya. Yani burada sebep belli işte. Yani belli bir yanlışlıklar var. Allah bu hastalıkları bize teşhis ediyor. Bakın 4 ana hastalık vardır. Bir tanesi kitaba rağmen kitap, ikisi imana rağmen iman. Başka bir iman, başka bir yemin, başka bir sistem, başka bir hüküm sistemi, hükümet etme sistemi. Bakın ilahi hükümet etme sistemini hiç duydunuz mu? Bahsederler mi etme? Ama var işte şey yapıyorlar. Bunun gibi buna hanginiz kefil? Hanginiz buna lider? Hanginiz bunu şeyini çekiyor? Gelsin o lider önce kendini kurtarsın. Kendi geçmişi ve geleceğine dair hani der ya, onlar kendini kurtaramaz. Onlar kendini sinekten kurtaramaz. Sineğin ondan kaptığını geri alamaz. Ya bu kadarken yani burada kim buna kefil? Kendi adına bile kefil değilken öyleyse yapmayın, etmeyin. Akıllı olun. Akıllı olun. Rabbinize saygı duyun. Rabbinize saygı duyun. Rabbe saygı duymak takvadır zaten. Ve Rabbine saygı duyarak ve bu bir sorumluluktur. Sorumluluk bilinci olan Rabbe saygı duyar. Sorumluluk bilinci olan Rabbe saygı duyar. Rabbe saygı duyun, takvalı olun ve o zaman Allah size <laughs> yani Allah'ın vereceklerinin şeyini hesabını yapamazsınız. Daha dünyada bunlar döküntü. Bunlar döküntü. Dolayısıyla bize de bir aslında amaç da bize hedef gösteriyor. Siz böyle davranın. Biz böyle hesap sormamız lazım. Siyasilerden, şunlardan, bunlardan. Siz bize bir ideoloji getirip dayattınız. Onu şari Allah'ken, yasa yapıcı Allah'ken siz bu yetkiyi bizden aldınız. Vekil Allah'ken siz vekiliz dediniz Allah'a rağmen. Bakın Allah'ın izni doğrultusunda, Allah'ın izin verdikleri alanlarda eyvallah. Hani yetkiyi Allah'a verir, ben bilmem Rabbim bilir der. Allah da ona şu alanlarda sen de yapabilirsin der. Öyle yaparsa ne ala. O zaman asıl vekil kim olur? Allah olur. Şimdi bunu aldınız. O zaman siz hasbünallah ve nimel vekil diyoruz. Hasbünallah O ne güzel hesap hasbilik ve nimel vekil, ne güzel vekil. Yani peki öyle de bunlar neyin nesi diye bunu sorgulamamız lazım. Siz bizim yaratılışımızla alakalı, buraya gelişimizle alakalı sizin bir payınız var mı? Payın yoksa benim üstümde tahakküm hakkın nereden geliyor? Yetki hakkın nereden geliyor? Benim adıma nasıl hükmediyorsun? İki, gelecekle alakalı bana bir gelecek vaat ediyor musun? O da yok. Öyleyse çekil oradan. Ya bunu yap, yapmıyorsan beni bırak, yakamdan düş. Benimle Rabbim arana girme. Ya bunları biz sormamız, sorgulamamız lazım. Bunları sorguladığımız zaman hepsi böyle, yani hepsi böyle sallanacaklar. İşte bize Allah amaç da budur. Bize bir sorgulama suali elimize hazır veriyor. Bunun üzerinden sorgulayın ve böyle yaparsanız hastalıkları doğru teşhis edersiniz ve tedavi yollarını da bulursunuz diye biz bunu amaç olarak söyleyebilirsin diye düşünüyorum.